Sorayım. Hocam yani şunu söylemem lazım. Tottenham'a giderken çok şey bekleniyordu.
Hı hı.
Bayağı fark yaratması. 80 milyon poundlardan bahsediyorum.
Neden oynamadı sence?
Ya biraz hoca
Mourinho'nun savunma ihtiyaçlı isteklerini tam karşılamadığı için oynatılmadı dersen bana ne dersin?
katılırım. Kuvvetle ilgili biraz derim.
Hı hı.
Yani Mourinho'nun takımında kuvvetli olmak zorundasınız.
Dersin. Tamam. Daha kuvvetli olmak zorunda.
Ya çok kuvvetli olmak zorundasınız ve zaten iki sezonda 7 maç, yani çok da süre alamamış bir oyuncu.
Evet, evet.
Ama bu şeyi değiştirmiyor. Bu 2 sene öncenin altın çocuğu Gedson Fernandes Avrupa'da futbolcu olarak olduğunu değiştirmiyor.
Kalibresini değiştirmiyor.
O potansiyeli hala var. Yani bunun farklı versiyonlarını gördük.
Ben
Yani o yüzden ben fark yaratabileceğini düşünüyorum. Bir de şeyi söyleyeyim sadece. Rıdvan Hoca'nın en büyük özelliği şeydi değil mi? Gaza basarken çat diye durabilmesi.
ABS.
Abi onu Gedson Fernandes de yapar onu.
Evet.
Yapıyor. O beni etkiler.
Evet, evet. Şimdi ben hem Fırat'a, yani üçünüze birden Senad'a da söylüyorum. Şimdi Galatasaray'ın zevk veren oyunu neydi? Pas oyununu iyi oynaması. Bazen o pas oyunundan sıkıldığımız dönemlerde oluyordu. Çok yana oynuyordu, çok kenara oynuyordu. Biraz mesafe kat etmekte zorlanıyordu diyelim. Ben bir de en büyük eksiğinin o pas oyunun ritimli olmuyordu çoğu zaman. Ben Fernandes'le beraber o ritmin geleceğini düşünüyorum. Yani onun o dribling, onun o bir anda senin dediğin gibi çat diye durup bütün savunmayı böyle bir tarafa yıkıp ters kanada dönmesi veya gol hunisine attığı toplar.
Orada da Onyekuru koşuyor çünkü.
Orada da Onyekuru koşuyor. Ben en büyük Galatasaray'ın pas oyunundaki eksikliğini bu şekilde gidereceğini düşünüyorum. Yani programın başında Fırat söyledi. Ya, belki en çok fayda gösterecek oyuncu değil ama ihtiyacı en çok karşılayacak oyuncu transferi olarak görüyorum. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz?